Ladies and gentlemen, herkese Texas Dallas'tan selamlar. Neredeyiz? Costco'dayız. Bu videoda Türkler hangi ürünleri alıyor, bize yakın ürünler ve fiyat performans ürünler neler, onlara bakacağız. Bir, televizyonlar. bin iki bin dolarlık şeyleri ne yapacaksınız? Al elli beş inç, tamam mı? Mis gibi L E D C D, L C D. Al, al çık. Fiyat performans. beş doları indirim yapmış, bir sene sana bu yeter ama Dove'ları önermiyorum. Onun yerine e, İrlanda usulü var. Irish, yeşil bir şey. Bulursam videosunu videoda göstereceğim. Hevesiniz varsa boş verin gitsin. Şahane bir şey. Buradan mikrofon, üf, hoparlör üflüyor şeyi, sesi ve kulağınız ağrımıyor, acımıyor. Su altında bile çalışıyor. Bu modeli şuraya bızbızlayanı, yani ses vermiyor, bızbızlıyor. Ama bu marka güzel. Kıyafetlerde her zaman en iyi bir şey bulmanız mümkün değil. Yani birçok şeyi dışarıda daha uyguna, hatta üç beş dolar farklı çok daha iyi şeyler bulabilirsiniz. Malum iade kültürü çılgın. O yüzden ne böyle büyük bir şey alıyorsanız mutlaka Costco'dan alın. Ee, yani şu şeyler güzel, üç yüz elli dolar ki büyük para, bu parayı verene kadar normal bir tane, e, Amerikalıların kullandığı Shark'tan da bence alınabilir. Amerika'ya geldik hiçbir şeyimiz yok diyenler elli altmış liraya ve yirmi beş liraya sıkı, masa sandalye çat diye alabilir. Bu tarz ürünlerin birçoğunu Walmart'ta yarı fiyatına bulabilirsiniz ama Sinbo tarzı çok dandik oluyor. Ama iyisi burada, fiyatı da fena değil. Amerika'ya geldiğinizde çelik tencereyi buradan alın ya da Walmart'ta da Tefal'lar var, onlardan alın. Alıyorsanız sakın teflon almayın. Bıçaklar var bak, yüz dolarla ne yapacaksınız? on iki dolara alın geçin. Bir set çatal kaşık gayet uygun fiyat performans ama Ikea'da bunlar daha iyi. Aha, Tefal dedik, Tefal geldi. Evinizde hiç eşya yoksa katlanabilir yataklardan alın, sonra iade edersiniz. Evin ufak tefek ihtiyaçlarını alın, on dolara üç tane bant. Alın buradan. Her eve kesin bir tane lazım. on bir liraya elli tane askı. Çok heves ederdim ama gelince anladım bunlar aşırı pahalı. Yaz geldim, altı lira karpuzu efsane alınır. Sağlık için avokado altılı, bu fiyat normalde daha ucuzdu. on liraydı, şimdi düşmüş. Domatesler biraz pahalı geliyor burada bize ama şunlar şu iyi. Muz bir buçuk, böyle iki. Normalde yemyeşil, bekleyeceksiniz. Fiyatı koymaz dersen kiraz, üzüm, çilek. Buradan alabilirsin. Türklerin Mamma Mia dediği ekmek sekiz lira. İkili baget beş lira, harika. Biz normal ekmek olarak da bundan alıyoruz. İkisi falan fazla oluyor. Eti tavuğu buradan veya Walmart'tan alabilirsiniz. Bunlar biraz daha quality duruyor. Buranın yumurtası suyu bize pahalı geliyor. Sütü. Sodaları buradan alıyoruz. Deterjanlar kesinlikle fiyat performans, al unut, seneye gel bir daha. Su alacaksanız sakın bundan almayın. Her zaman doğal kaynak suyunu alın. altı kırk dokuz kırk tanesi. Kirkland'ın fiyat performansı, al bir tane unut, seneye geri gel. on iki koca rulo yirmi lira, al unut. Bu da doku olarak biraz daha iyisi. on sekizli dondurma on iki lira. Üzerine dahi yazan yoğurt şahane, bunu alacağım. O yoksa bunu alacağım. Ha, budur Irish. İkinci bir video gelebilir.